Herkese selamlar arkadaşlar. Giriş seviyesinde bir televizyon almak istediniz. Hangi televizyonu alacağınızı bilmiyorsunuz çünkü birbirine benzeyen birçok özellik bulunmakta. Şimdi gelin giriş seviyesinde hangi televizyonu alacağınızı videonun devamında size söyleyeyim. Arkadaşlar özellikle giriş seviyesi televizyonlarda artık hepsi 4K'da Ultra HD bir çözünürlüğe sahip. Burada bütün televizyonlar Android işletim sistemine sahip olmasına rağmen bazı televizyonlar diğer televizyonların önüne geçiyor. Buradaki ayrıntı ise WebOS işletim sistemli giriş seviyesindeki televizyonlar. Neden WebOS işletim sistemini destekliyoruz? Çünkü diğer Android'e göre bazı üstünlükleri var. Bu üstünlüklerden bir tanesi Android tabanlı olup da aynı şekilde APK yüklenebilmesi. İkinci özelliğimiz ise Air Kumanda. Air Kumanda sayesinde büyük ekranlı televizyonları çok rahat kullanabiliyoruz. Üçüncü özelliğimiz ise herhangi bir üçüncü parti uygulama gerekmeksizin telefon ekranımızı televizyona aktarabiliyoruz. Bu yüzden alacağınız zaman televizyonun işletim sisteminin WebOS destekli olması sizin için çok önemli. Bu gibi videoların devamı için videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.